Mesela geçen hafta Yunanistan'dan bir şarkıcı geldi. Siz de programda biraz da şov olsun diye tabii işte yazarmış gibi ya da yazıyorsunuz.
Bir daha ODTÜ'ye gelenin. Yazıyorum. Buraya da yazıyorum yani.
Merak ettiğim program çıkışı da yani bir şeyler oluyor mu yoksa?
Merakın devam etsin diye. Hiçbir zaman bir şey olmuyor. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Arkadaşlar, bakın. Yemin ediyorum dalarım. Kafadan dalarım. Yemin ediyorum. Hele usturmayla. Abi bir şey olmuyor. Olmamasının sebebi de şu. Sana çok mantıklı açıklamasını yapayım. Ben kaç senedir yapıyorum abi bu işi? on iki senedir. on iki sene önce ne yapıyordum? İşte Ankara'da polis emeklisi bir ailenin çocuğuydum. E, cepte bir lira para yok. Eskişehir Anadolu Üniversitesi. Abimden para gelmiş mi, Arabistan'dan gelmemiş mi diye bankamatiğin önünde arkadakiler gelip gelmediğini görmesin diye parkayla bankamatiği kapatıp rezil olmayalım diye. Arkasından İstanbul'a geldim falan filan. Gerçekten de çok sıkıntılı yani dönemler geçirdikten sonra elime bir nimet geçti. Bunu biraz ben kazandım, biraz şans, biraz işte bir sürü şey falan. Ve bir program yapıyorum. Yaptığım işte iyi yapmaya çalışıyorum. İşte bu gelen konuklardan bir tanesiyle herhangi bir şekilde program çıkışında böyle bir imkanım var ya aslında, yani imkanım var derken gidersin Reyna'ya gidiyorlar, Layla'ya gidiyorlar, sen de gidersin, bir sürü şey. Ama ben bunlardan bir tanesiyle, sadece bir tanesiyle yazılırsam ya da yan yana bir kare fotoğrafım çıkarsa ya da böyle bir şey olup da bu ortaya çıkarsa bir daha benim programıma beş sene daha yapsam bundan sonra gelecek herhangi bir konuğun yanına oturduğum anda herkesin kafasında aynı soru işareti olacak. Ve bunun, benim bu on iki sene boyunca aldığım bütün konukları da yeniden sorgulayacaksınız kafanızda. Demek o da falan diye. Tabii onun için, onun için pire için yorgan yakmaya değmez. Ha, güzel bir pire olur. Bak buna bir şey demiyorum. Gerçekten de bayağı yorganın anasını ağlatırsın yani. Öyle yani. Hadi. Buyurun. Keyfiniz yerinde mi?
Ee,
Harika. Sıkılırsanız, sıkılırsanız, daralırsanız sakın belli etmeyin. Gözünü seveyim. Hayatta en nefret ettiğim şey. Evet.
öncelikle hoş geldin. Seni burada görmekten <laughs> çok mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Ee, programına Binnur Kaya katılmıştı. Ben orada da bir oyun olduğunu falan düşünmüştüm. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Çok sakin, sessiz, çok utangaçtı. Ben ve hayretler içerisinde izlemiştim programı.
Binnur